Lens. Ceza sahasında Moussa Sow var, ona doğru. Bir vuruş ve gol! Moussa Sow! Asist Lens'ten, gol Moussa Sow'dan. Durdu durdu, golü buldu Moussa Sow.
Son dakikalarda bizim eleştirdiğimiz iki oyuncu, Lens müthiş bir orta yaptı. Moussa Sow ön direkte çok iyi bir koşu ve tamamlayıcılık. Fenerbahçe aradığı golü 70. dakikada, 71. dakikada bulmuş oldu.
Moussa Sow'un golü. Maçın durgun isimlerinden biriydi Moussa Sow. Lens'in adrese teslim ortasında bitirici vuruşu yaptı ve skora dengeyi getirdi. İşte Lens en iyi yaptığı işlerden biri bu.
Müthiş.
Kavisli muz ortalar.
Hiç bakmadan kaleciyle rakip defansın arasına kesilen bir top. Orada asıl önemlisi Moussa Sow'un rakipten, Bekir'den kurtulması ve bu vuruşu yapmış olması tabii ki.
42 Emre Belözoğlu, 71 Moussa Sow.